Manisa'nın Yunusemre ilçesindeki motosiklet parkurunda eğitmenler ve sürücüler büyük bir mağduriyet yaşıyor. Etv mikrofonlarına özel açıklamalarda bulunan eğitmenler ve sürücüler seslerini duyurmak için yetkililere seslendiler.
Kıymetli izleyenler, Yunus Emre ilçemizin Güzelyurt mahallesindeyiz. Buradaki bir sıkıntıyı dile getirmeye çalışacağız. Gördüğünüz üzere motosiklet eğitiminin olduğu bir parkurdayız. Bir ara sokaktayız. Çukurova Kimya Lisesi'nin hemen ara sokağındayız. Burada motosiklet eğitimi almaya gelen sürücü adayları burada eğitime giriyor. Ancak buranın ciddi ciddi sorunları var ve bu sorunları gidermek için biz sürücü kurslarından gelen hocalarımızla bir konuşacağız. Onların isteklerini ve taleplerini dile getireceğiz. Hocam, sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, Yaşar Güleryüz. Ben burada direksiyon eğitim usta öğreticisi olarak görev almaktayım. Bizler burada gelen adaylarımıza ve ailelerimize burada barınabileceğimiz, oturabileceğimiz, güneşten, yağmurdan ve soğuktan korunabileceğimiz bir alan istiyoruz. Belediyeden bir talebimiz oldu. Burada daha önce bir çardağımız vardı. Bu çardak kimi biz kişiler tarafından yakıldı, yandı. Tamiratını talep ettik. Ellerinde ahşap ve ağaç malzeme olmadığını söylediler. Ve bir atıl durumda şu an duruyor. Bizler hepimiz burada Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak çalışıyoruz. Hepimiz usta öğreticisiyiz ve elimizden geldiği kadar arkadaşlarımıza burada eğitimleri vermeye çalışıyoruz. Bizlerin de nacizane bir şeyler hak ettiğine inanıyoruz Belgin Hanım.
Evet, gerçekten hem sıcaklarda sorun yaşıyorsunuz hem kışın da devam ediyor tabii bu dersler, kurslar.
Kesinlikle.
Yağmurda, soğukta, çamurda, yazın sıcakta barınabileceğiniz, kendinizi koruyabileceğiniz bir alanınız yok. Ben tabii ki bir motosiklet eğitimine gelen bir öğrenciyim aynı zamanda. Buradaki sorunu ben kendim de geldiğim için gördüm. Burada gerçekten acil yapılması gereken bir kulübe gibi bir kapalı alana ihtiyaç var. Biz sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ismim Kamuran Aslan, 5 yıldır burada direksiyon eğitmeniyim. Yani şimdi buradan yazdan değil de kıştan başlayalım. Kışın biz burada adaylara bir teneke ayarlamışız. Tenekenin içinde odun yakıyoruz. Odun yakarak milleti ısıtabiliyoruz. Kendi imkanlarımızla bunu yapabiliyoruz. Ama çok talebimiz oldu. Hiçbir şekilde hiçbir yanıt gelmedi. Yani hiçbir destek yok burada, bak görüyorsunuz zaten yaz olarak bak burada kapkara olmuşuz ya. Yani duracağımız bir yer yok. O kadar talepte bulunuyoruz, yok yani. Bak insanlar rezil oluyor. Yazın ayrı bir dert, kışın ayrı bir dert. Yazın mesela biz 12 ile 4 arası gelip burada çalışmıyoruz. Kendi iş saatlerimiz de var, ayarlayamıyoruz ama insanları işte mutlu etmek için, güneşte çalışmaması için elimizden geleni yapıyoruz ama belediyeden de bir talep istiyoruz yani. Yani en kısa zamanda bir çözüm istiyoruz yani. Yani bir konteyner koysa bile bizi mutlu edebilirler yani. Konteyner içinde kendi imkanlarımızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Onlara bile izin vermiyorlar yani. Kendi 22 tane sürücü kursu toplanalım diyoruz, biz konteyner koyalım. Ona dahil buraya koymaya izin vermiyorlar. Hiçbir şekilde yok yani. Bak görüyorsunuz zaten bütün adaylar hepsi rezil oluyorlar yani.
Arkadaşların da belirttiği gibi Bizim yazın özellikle sıcak dönemler çok sıcak olduğu için Manisa'nın havası maalesef barınabileceğimiz, altına sığınabileceğimiz kapalı bir alanımız yok. Biz buranın kalıcı bir kapalı alan olmasını istiyoruz. En azından kışın soğuktan ya ve yağmurdan, yazın da sıcaktan korunabileceğimiz bir alan olursa gerek bize gerekse buraya eğitim için gelen adaylarımız için fevkalade iyi olacak. Biz bunu belediyeden talep ediyoruz. İnşallah bunu değerlendirirler. Ayrıca lavabo ihtiyaçlarımız da var. Bayan adaylarımız, bay adaylarımız maalesef okulda var yakınımızda, ancak okulda sınav günü istifade edebiliyoruz. Onun haricinde camiye gitmek zorundayız. Sağımızda solumuzda camiler var. Aşağı yukarı 700-800 metre uzaklıkta. Onlardan şey yapmaya çalışıyoruz. Eğer belediyenin böyle bir imkanı varsa konteyner bir lavabo gibi bunlardan da istifade edebilirsek seviniriz. Hocam.
Tek bir tane parkur var zaten Yunus Emre'de ve bu çok kolay çözebilir aslında, değil mi?
Evet. Aynı. Bir de ayrıca bizim dile getirmediğimiz öbür tarafta da var. Yani Şehzadelerde de var hemen yakınında.
Şehzadelerde de mi var?
Biz orada da eğitim veriyoruz. Orada maalesef çok çıplak sayılır. Ağaç var ama gölgesi yok. Yani küçük yani. Faydalanabilir.
Yine yaz kış korunabilecek bir yer, değil mi?
Aynen, aynen hocam.
Bekleyebilecek bir alan oraya da gerekiyor mu?
Aynen oraya da gerekiyor. Orada da eğitim veriyoruz.
Arkadaşları yani destekliyorum. İnşallah sesimizi duyarlar. Yani çözüm bulurlar.
Evet, burada tabii siz de bir kadınsınız. Oturabileceğiniz bir kapalı alan yok. Gerçekten hani kadın ya da erkek ayırt etmeyelim tabii ama genç kızlarımız var beklerken, aileler geliyor görüyorum kalabalıkta, ayakta ve güneşin altında bekliyorlar. Yazın sıcakta, kışın soğukta ve yağmurda burada herkes bekliyor. Bu eğitimler 12 ay devam ediyor değil mi hocam?
Tabii tabii sürekli her ay sınavlarımız oluyor.
Evet ve sizler de bu ihtiyacınızı dile getirmeye çalışıyorsunuz.
Evet.
En kısa zamanda çözülür diyelim hocam. Size başarılar, iyi çalışmalar dileyelim.
İnşallah. Sağ olun.
Geri kapat. En üste çıkıyoruz. En üste çıkıyoruz. Çevir kafayı. Çevir, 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 çevir. Bravo. Evet, devam et. En üstteyiz. En üstteyiz. Evet, bravo. Dönüyoruz şimdi. Aferin sana. Evet, dön, dön, dön. Çık denge çizgisi. Haydi, bravo.